Son bir cümleyle de Kıbrıs'ta özellikle bu yeşillenme hastalığı var. Tarım Bakanlığı'ndan bir uzman heyet oraya gitti. Bir rapor hazırladılar ve rapor çok çarpıcı. Deniliyor ki eğer bu hastalık Türkiye'ye gelirse narenciye üretimi, turunçgil üretimi tamamen bitebilir. Çünkü mücadelesi olan bir hastalık değil. Önceden önlem almak gerekiyor. Bu nedenle de biz Kıbrıs'tan özellikle narenciye ve enginar ithalatı yapıyoruz. Buna bir takım kurallar getirildi. İşte yolcu gelirken beraberinde işte mandalina getirmeyecek, enginar getirmeyecek. Ne bileyim oradan getirilirken işte sapıyla birlikte değil de işlenmiş olarak, paketli olarak ve ilaçlanmış şey olarak hani temiz bir şekilde gelmesi lazım. Eğer hastalık Türkiye'ye bulaşırsa Türkiye'nin narenciye ve turunçgil üretimi tamamen bitebilir diye bunu yazan da Tarım Bakanlığı.
Allah korusun.
Dolayısıyla çok dikkatli olunması gerekiyor.